Ne ikram edeyim sana? Ne içersin?
Perihan, misafirimiz sensin. Yani seni ağırlamayı ben çok isterim. Sen ne içersin?
Canım benim. Tamam da benim kaldığım oteldeyiz ya şu an.
Yani tabii. Senin kaldığın otel. Yani şöyle söyleyeyim. Hani böyle kocasının malı mülküyle övünen kadınlar olur ya. Yani ben pek haz etmem ama yani malum burası bizim otelimiz. Ailemizin oteli. O yüzden seni misafir etmeyi ben çok isterim. Bak çok güzel içeceklerimiz var, bir saniye. Ahmet Bey, bir bakabilir misiniz rica etsem?
Buyurun Melek Hanım.
Hani bu özel karanlıkta 45 derece açıyla hani beklettiğimiz meşrubatlarımız var ya. Perihan Hanım'a ondan ikram edelim diyorum. Sen ne önerirsin?
Smoothie'lerimizi tavsiye ederim.
Kahve olsun ya. Ben bir filtre kahve alayım.
Beni biliyorsun zaten.
Taze sıkılmış portakal suyu.
Aynen. Bir de Ahmet, yine hani bu özel tatlılarımız var ya misafirlerimiz için. Sen böyle ortaya iki tabak bir şeyler halledersin. Ahmet yeni başladı da burada. Ya 3 ay oldu ama yani çok akıllı, gözü açık bir çocuk yani çok severiz kendisini.
Hı, ne güzel. Melekciğim sen beni görmeye mi geldin yoksa Cihan için gelmiştin de?
Yok yok. Cihan zaten şu an bu Turizm Birliği'yle toplantıda kendisi. Ben dedim ki kocamın kankası gelmiş. Bir geleyim göreyim eksiği var mı? Bir şeye ihtiyacın var mı? Her şey yolunda mı? Bir sıkıntı yok değil mi?
İyiyim. Keyfim yerinde. Her şey yolunda. Bir şikayetim yok.
Güzel. Yani senin mutlu olman bizim için çok önemli. Cihan da öyle ister çünkü.
Tabii.
Heh. Kahvelerimiz de geldi. Ellerine sağlık. Ahmet sağ ol.
Alo. Hı hı. Bir saniye. Canım kusura bakmazsan.
Tabii tabii lütfen.
Alo.